Osman, AK Parti'de nedir durumlar? AK Parti'de beklenen, yani arzu edilen liste açıklandı mı? Ee, yetmiş altı kişi e, liste dışı kaldı. üç döneme takılan.
AK Parti'de e, bugün AK Parti'deydim, genel merkezdeydim. Yani bir en küçük, yani çok enteresan bir tablo var. Yani AK Parti'de e, listeler açıklandıktan sonra da her e, bir reaksiyon oluşmadı. Yani bir olumsuz bir, bakın sosyal medyada bakıyoruz. Yani herhangi bir tepki yok.
Abi tık yok, tık yok, tık yok.
Tık yok. Yani bu da şunu gösteriyor. E, tabii lider farkını gösteriyor yani bence. E, Tayyip Erdoğan'ın nasıl e, bütün partilerine, teşkilatlarına, milletvekillerine, bakanlarına karşı nasıl bir lider özelliği taşıdığını da açık ve net ortaya koyuyor. Yani pek olumsuz bir olayın yaşanmaması, olumsuz bir sözün kullanılmaması gerçekten AK Parti için bir başarı yani. Yani böyle kolay bir iş değil. Yani iktidar partisinden milletvekili olmuşsunuz, sonradan dışarı çıkmışsınız. Yani liste dışı kalmışsınız. Bunlara karşı en küçük bir olumsuzluk ortaya çıkmadı hala.
Ama taban taban öyle diyor mu? Mesela Oğuzhan Taşçı şu anda diyor ki e, oylar yeniden Refah zaten ittifak olduğu için baraj sıkıntısı yok. AK Parti biraz akıllansın. AK Parti İstanbul listesi berbat diyor.
İstanbul listesi berbat diyor.
Evet. Yani e, yani taban da böyle diyor.
İstanbul listesi de ben e, benim aldığım şey, izlenim şu, İstanbul listesi de iyi bir liste yapıldığı görüşünde insanlar.
Fakat burada e, burada benim çok dikkatimi çeken bir şey oldu.
Yani
Yani bunu özellikle konuşmamız gerekiyor. E, ben bunu defalarca burada yayında söyledim. Bana da kızanlar oldu. Ve şu ifade kullandı. Ya şu Özlem Zengin de Özlem Zengin. Ben de döndüm dedim ki kardeşim, Özlem Zengin'i oraya getiren Recep Tayyip Erdoğan. Özlem Zengin'i orada konuşturan Recep Tayyip Erdoğan. Onu temsil ediyor. Grup başkan vekili olarak konuşuyor. Grup başkan vekili olarak Tayyip Erdoğan bilgisi olmadan konuşamaz dedim. Dedim. Beni dinlemediler ve salladılar. Sonra Ahmet Şimşir karşılıklı oturduk. Dedim ki böyle böyle böyle, evet haklısın dedi vesaire, bir sürü şey konuştuk. Ve bugün benim haklı olduğum bir kez daha ortaya çıktı. Özlem Zengin İstanbul'dan birinci sıra adayı. Bir ya bir ya iki. İkinci sıra adayı.
sıra.
Yani Özlem Zengin'in konuştuğu cümlelerin tamamını Tayyip Bey'in direktifleri doğrultusunda konuştuğuna ben inanmıyorum. Ee, İstanbul Sözleşmesi işte o yasa bizim kırmızı çizgimizdir dediğinde Tayyip Bey çıktı, biz böyle bir şey tanımıyoruz dedi. Yani İstanbul Sözleşmesi'ni bu kadar canhıraş bir şekilde savunan Özlem Zengin değil miydi abi?
Evet.
Ee, Tayyip Bey de biz o imzamızı çekiyoruz dedi. Tabii çelişkili bir açıklama.
Tamam.
Ha, Özlem Zengin niye aday gösterildi? Tayyip Bey vefalı bir adam. Yol arkadaşlarını öyle kolay kolay satmaz. Bak bu kadar e, darbe vurmasına rağmen hala Bülent Arınç'ı e, bir şekilde yanında yöresinde tutuyor.
Bülent Arınç'ın oğlu e, aday gösterildi.
E tabi. Bak Bülent Arınç'a bile vefa diye bir şey. Tayyip Bey vefanın gerçekten e, yaşayan timsalidir. Vefalı bir adamdır. Yeni listede değişik insanlar var. İşte demin o kardeşimiz memnun değilmiş. Ya rahat olun. Tayyip Bey keşfe çıkmış. Yeni cevherler keşfedecek. Önümüzdeki beş sene bunları işleyecek. Güzel güzel e, yüz yıl Türkiye'sini Allah'ın izniyle piyasaya çıkaracak yani.
Evet. E,
Bundan önceki aday olanlar işte bu e, üç dönem e, kuralına takılanların hiçbirisini de biz bilmiyorduk ki.
kuralı.
Tayyip Bey hepsini çıkardı ortaya. Ali Babacan'ı kim biliyordu? Ahmet Davutoğlu'nun varlığından hangimiz haberdardı?
Ali Babacan bilmiyor mu ya? Bebecan o zaman.
Ya onları saygısızdı. Ben bilemem ama Ali Babacan'ı kim biliyordu ya? Bak bugün çıkmış işte C H P'nin falan kadrolarından şey oluyorlar. Milletvekili adayı oluyorlar. Ya yazık yazık ya. Hepiniz el üstünde tutuluyordunuz.
Şimdi e, mesela Bülent Arınç'ın oğlu e, aday gösterildi ama Mehmet Ağar'ın oğlu aday gösterilmedi bu dönemde. Melih Gökçek'in oğlu Osman Gökçek Ankara'da seçilebilir bir yerden aday gösterildi. Şimdi onun da hakkını teslim edelim. Osman Gökçek'in. Gerçi benim işlerimi çok bozuyor ama babasıyla yarın akşam buluşacaktık. Aradı beni, abi biraz öteleyebilir misin dedi. Hep işlerimize burnunu sokuyor. Ee, ama çok mücadele etti.
Vallahi Osman Gökçek'e aday göstermeselerdi hakikaten çok üzülürdüm.
Osman Gökçek'in AK Parti teşkilatı içerisinde bulunan kelli felli en az yüz kişinin mücadelesini tek başına ortaya koydu.
Evet.
Kanalında gerek işte Melih Başkan ya görevden alındı. Çeşitli söylentiler söylendi, suçlandı, e, ithamlarda bulunuldu ama asla geri adım atmadı. Hiçbir zaman da yanlış yapmadı.
Ve şey, Twitter'da da bir ordu gibi ha.
E tabii ya Osman Gökçek'i ben izlerken keyif alıyorum. Tak tak tak. Bir de muhalif kesimleri alıyor. Karşısına ip gibi diziyor. Onlara demediğini bırakmıyor ve belgelerle gerçekten AK Parti'nin yüz kişiye bedel bir savun, savunuculuğunu yaptı. Dibine kadar da hak etti. Helal hoş olsun.
Osman, sen bekliyor muydun Osman Gökçek'i?
Bekliyordum. E, hatta dördüncü sıralarda olabilir diye bekliyordum ama e, Osman Gökçek gerçekten e, az önce Mehmet Bey'in de dediği gibi yani inanılmaz bir mücadele ortaya koydu. Kaç kişi var AK Parti'de öyle mücadele yapan? İki elin parmağı kadar yok açıkçası. Yani kendini
O kadar da yok ya, o kadar da yok.
o kadar da yok. Yani gerçekten önemli bir mücadele verdi. Yani bunu bunu söyleyelim, hakkını teslim edelim. Bir de e, böyle sıradan bir isim değil. Yani e, özelliği olan bir e, konuştuğu zaman e, hitabet gücü çok iyi olan, ikna gücü iyi olan ve ses getiren bir genç.
Ve şey, e, kendini mesela Çankaya Belediye Başkan aday adayı olduğu dönemde ben gittim Osman'la, o dönemlerde tanıştım. O Osman gitmiş, kendini sıkı bir şekilde geliştiren, okuyan, yani hem Türkiye tarihinin geçmişini, siyasi tarihin geçmişini okumuş, hem de bugünü çok böyle teknolojik şeye de e, dijital dönemde adeta yutmuş, ekranlarda adeta şey gibi, yani kahraman gibi mücadele ediyor.
Evet.
Şimdi mecliste,
Babasının oğlu Adi abi. Babasının oğlu yani.
valla ben bir şey söyleyeyim, babasının oğlu eyvallah da Melih Gökçek, e, helal olsun Melih Gökçek de, şimdi ben bildiğim bir şeyi söyleyeyim. Önünü açtı, yetiştirdi, e, geleceğe hazırladı. Ta o dönemden beri, o e, belediye başkan aday adaylığı döneminde hazırladı. Ben demedi mesela, o, o olsun dedi. Mesela milletvekili adayı olarak Melih Gökçek diyebilirdi, ben ola, ben olayım. Kardeş ben daha buradayım yani, ben milletvekili olayım diyebilirdi.
Osman Gökçek geleceğin Ankara Belediye Başkanı olacak.
Öyle mi?
Tabii bir dönem milletvekilliği yapacak. Ondan sonra da yakışır.
E, Melih Başkan'ı da geçmiş görünüyor. Savunuculukta, dava adamı olmakta.
Ha.
Ya çok takdir ediyorum. Hak etti. AK Parti'nin zaten bu e, duruşunu ben çok seviyorum. Bak bunlar e, bütün dönemlerde hep çıkıp Z kuşağı, Z kuşağı diye bir yerlerini yırttılar mı abi?
Hı hı.
Bütün o cenahı savunan gazeteciler işte Z kuşağı, Z kuşağı şöyle diye hepsi kendilerini ortaya koymadılar mı? Şimdi listelere baktığımızda en genç milletvekili adayı kim? AK Parti.
on sekiz yaşında.
Tabii. İşte Z kuşağına verdiği önem burada ortaya koyuyor.
Kaç kadın var Osman?
AK Parti'de kadın sayısını tam bilmiyorum ama önemli bir kadın sayısı oldu ve gençlere de çok önemli. on dokuz yaşında e, milletvekili adayı olarak
on sekiz, on sekiz.
on sekiz, on sekiz yaş.
on sekiz yaşında, pardon on sekiz yaşında e, yani böyle bir tablo var. Ya, e, bir kere e, siyaset vizyon işi. Tayyip Erdoğan gerçekten bir vizyoner de bir genel başkan ve lider ve cumhurbaşkanı. Yani şimdi baktığımız zaman karşıdaki liderlerle Tayyip Erdoğan'ı kıyaslamak yani böyle objektif bakalım mümkün değil. Yani mümkün değil. Bakıyoruz Kemal Kılıçdaroğlu'na da bakıyoruz. Meral Akşener'e de bakıyoruz. Ali Babacan'a da bakıyoruz. Hepsini üst üste koyun. Yok. Devlet Bey'in de devlet adamlığı aynı şekilde. Hiç bakan, mevki, koltuk derdi olmadan, oy oran hesabı yapmadan yani devlet için siyaset yapan biri. Yani gerçekten Cumhur İttifakı'nın e, temel taşları öyle bir oturmuş ki yani bu oynaması mümkün değil. Hele hele bu on dört Mayıs'ı geçtikten sonra Türkiye'nin bence ufkunun çok daha açılacağını, çok daha ileri noktalara gideceğini düşünüyorum. Yani bu kadar zorlukların altından kalkarak e, P K K'sı, H D P'si, FETÖ'sü, Amerika'nın, Yunan'ı, Yunan, İngiltere'si, A B'si, NATO'su herkes bir taraftan saldırıyor bugün. Buna rağmen bu seçimin kazanılması demek yani Türkiye'de yeni bir dönemin başlangıcı olacaktı. Ve bu yeni dönemde Tayyip Erdoğan'ın bu ülkeye yapacağı en güzel iyilik de artık yerli ve milli bir muhalefetin de önünü açacak. Yani bugünkü muhalefet ortadan gidecek. Yani bu ülkede insanların işte bu muhalefet partisine oy verilir, gönül rahatlıkla oy verilir bir muhalefete ihtiyacı var. Bugünkü muhalefetin hepsi bir soru işareti. Nerelere bağlı oldukları tartışılıyor. Yani yerli ve milli bir muhalefet Türkiye'nin bir ihtiyacı var. Bu gerçeği de on dört Mayıs'ta inşallah e, seçimden sonra da Türkiye e, kazanacaktır diye düşünüyorum.